Herkese merhaba, ben Kenan Öğretmen. Bugün biz varız. Keman derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda bölüm ikiyi izliyorsunuz. İkinci dersimizi izliyorsunuz. İlk derste kemanımızı tanımıştık, sesin nasıl çıktığını öğrenmiştik, parmağımızı nasıl bastığımızı öğrenmiştik ve keman tutmak hakkında aslında bunlardan bahsedeceğiz diye söylemiştim. Şimdi kemanı tutmaya geldik. Artık kemanı tutacağız ve bu dersimizde sevgili eşim İpek bizlere eşlik edecek ve şimdi keman tutmanın aşamalarını öğrenmeye başlayalım. Öncelikle keman tutarken karşımızda bir sahne varmış gibi hayal ediyoruz. Siz evinizde olsanız da duvarı bir sahne olarak da düşünebilirsiniz. Sahnenin en sol köşesine kemanımızın sapını hedeflediğimizde aslında doğru tutma açısına sahip olmuş oluyorsunuz. Mesela ben şu an buraya bir sahne olarak hayal ettiğimde benim sol çaprazım burası oluyor. Tabii ki bunu neden sol köşe diye söylüyorum. Eğer sol taraf deseydim bu taraf olacaktı ve keman çok sol tarafa bakmış olacaktı. Eğer düz olsaydı keman çok önde olacaktı ve bu sefer önüme koyduğum notaları görmekte zorluk çekecektim. Şimdi biz doğru açımıza geri geldiğimizde kemanımı omzuma yerleştiriyorum. Daha sonrasında sahneye düz bakarken kafamı aşağıya indiriyorum. Görmüş olduğunuz gibi şu anda kemanımı doğru bir şekilde tutmuş oldum. Şimdi eşim bize göstersin. Kemanı tuttuğumuzda kolumuzda da bir V harfi oluşuyor. Bir diğer konu, çenelik kısmına çenemizin sol arka tarafını denk getiriyoruz. Hemen bunu da görelim. Bahsettiğim gibi kemanımızı omzumuza oturttuğumuzda kafamızı düz bir şekilde aşağı indiriyoruz. Ve bu durumda çeneliğe çenemizin sol arka tarafı denk geliyor ve hatta bıraktığımızda keman dengede duruyor. Tabii siz bunu evde denerken dikkatli olun. Bu tutuşla beraber kemanımız sağlıklı bir şekilde dengede kalabiliyor. Şimdi kolumuzu koymakla ilgili detaylara bakalım. Burada kolumuzu getirirken Bahsettiğim V harfini yakalıyoruz. Elimizi klavyeye koyduğumuzda bileğimizin düz olmasına dikkat ediyoruz. Eğer bileğimiz bu şekilde içeride olursa parmaklarımız istediğimiz performansta tellere basamayacaktır. Çok fazla dışarıda olursa da yine aynı şekilde parmaklarımızın performansı olumsuz etkilenecektir. Burada en doğrusu bileğimizin düz bir şekilde kalması. Ayrıca baş parmağımızın da bu şekilde düz olmasına dikkat ediyoruz. Avcumuzun da içeriye doğru bakması gerekir ki parmaklarımız ihtiyacımız olduğunda basmaya hazır bir halde tellerin üzerinde beklesin. Şimdi bu anlattıklarımı tekrar edelim. Karşımda bir sahne varmış gibi hayal ediyorum ve kemanımın klavyesini sahnenin sol köşesine doğru hedefliyorum. Böylelikle doğru keman tutma açısını yakalamış oluyorum. Keman yastığının omzuma tam oturduğundan emin olduktan sonra kafamı düz bir şekilde aşağı indiriyorum. Ve böylelikle çenemin arka tarafı çeneliğe oturmuş oluyor. Bu tutuşumla beraber keman sağlıklı bir şekilde dengede kalabiliyor. Ardından kolumu klavyeme getiriyorum. Avucumu içeriye doğru çeviriyorum ve doğru tutuşa sahip oluyorum. Keman tutmayı öğrendiğimize göre şimdi sırada yay tutuşu var. Yayımızı tutarken öncelikle baş parmağımız için burada bir yer var. Buraya baş parmağımızı yerleştiriyoruz. Daha sonra serçe parmağımızı vidanın üzerine koyuyoruz. Aslında bu hareketimizle yine dengeli bir şey yapmış oluyoruz. Ve gördüğünüz gibi yayın dengesini sağlamış olduk. Daha sonra yüzük ve orta parmağımızı buradaki topuk kısmına yerleştiriyorum. İşaret parmağımla da kavruyorum. Bu tutuşumla birlikte yayımı doğru bir şekilde tutmuş oluyorum. Siz evde bunu denerken kemanı böyle tutmuş olabilirsiniz. Az önce benim gösterdiğimle şu ankinin arasındaki fark bileğimin kıvrık kalmış olması ve parmaklarımın yukarıya doğru bir kavis içerisinde olması. Bunu düzeltmek için aşağıya doğru baskı uyguluyorum ve elimin düz bir şekilde gözüktüğünü görebilirsiniz.
Hatta ilk başta şunu bile yapabilirsiniz. Elinizi uzatıp parmaklarınızı düz bir şekilde aşağı kıvırabilirsiniz. Bu tutuş aslında yayımı tuttuğumda görmek istediğim doğru bir açıyı bize gösteriyor. Elim bu şekildeyken yayımı getirdiğimde doğru açıyla buraya parmaklarımı koyabiliyorum. Bu dersimizde kemanı ve yayı nasıl tutacağımızı birlikte öğrenmiş olduk.
Bu video ile alakalı aklınıza takılan sorular varsa hemen yorumlara bırakabilirsiniz. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hemen linki de
Oraya bir yere bırakalım.
bıraktık.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki dersimizde artık yayımızı çekmeye başlayacağız ve daha sonrasında parmaklarımızı basıp notaları değiştireceğiz. Eğer hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayınız ve bu dersten memnun kaldıysanız beğenmeyi de ihmal etmeyiniz.
Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Ve hoşça kalın. Tuttuk şimdi buradan. Buradan tuttuk, böyle yaptık. Baş parmağımız şurada şöyle olsun. Onu bastık. Şuradan şöyle bir şey yaptık. <laughs>